Ben Ege bugün sizlerle beraber ne yapacağız? İşte efsane kazma yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsınız. Efsane kazma yaptık bu sefer. Efsane kürek, efsane kazma ve efsane kılıç yapacağız. Arkadaşlar inanılmaz güzel şeyler yapacağız. Tabi şuradan tikini kaldırmıştım. Yine gelelim direkt N harfini şuradan direkt girelim. Tamam. Ne yapacağız arkadaşlar şimdi? İlk önce kılıç, balta, kürek. Başkasına gerek yok. İlk önce en çata giriyoruz. Şuna giriyoruz. Nerede, nerede, nerede? Bakın. Efendi 40'ın üzerine çıksın. Tamam. Unbreaking istediğiniz kadar basabilirsiniz. Ben bayağı basacağım. Fortune'a basın. Bayağı 40'ın üzerine çıksın. Flame. Infinite. Yalnız 40 üzerine. Ondan sonra Sharpness nasıl? Sharpness 50 olacak. Tabii tamam. Bu hazır. Böyle kolay bir şey var. İnanılmaz güçlü bir kılıç. Ya şu ayarlar. Hızlandım mı birazcık yalnız? Evet, birazcık. O zaman tamam. Evet. Tamam. Tek atan bir kılıcımız var. Harcanmama özelliği de var. Şimdi ilk önce evet diyeceğiz. Saat şöyle bir açalım. Tamam, güzel. Şu taraflara gideceğiz. Evet, baltamızı yapalım. Baltamızı. Bir dakika, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi efendi basacaksınız. Biraz. Fortune. Punch. Flame. Bu kadar.
Buna sadece arkadaşlar küreğin özelliği FNT 26 Unbreaking bassanız yeter. Tamam. Kılıcı denedik. Her şeye tek atıyor arkadaşlar. Boom. Gördünüz mü? Her şeyi yok eden bir kılıç. Yani hiç harcamaz, harcamaz, harcamaz. Sonra harcamaz, harcamaz. Bakın böyle tekliyor her şeyi. Her şeyi tekliyor. Böyle her şeyi tekleyecek. Söyle. Her şeyi tek atabilirsiniz işte böyle böyle bir şeyler. Yani oyunun değişik bir bug'u arkadaşlar bu. Ama Mozart yapmış Minecraft P'ye güzellik olsun diye böyle bir şey yapmış işte arkadaşımız. Tam 64 oldu, neyse. Bu video bu kadardı. 4 dakika oldu ama ben sadece bunları anlatmak için bu videoyu açtım. Sonra başka bir şeyler yapabilirsiniz isterseniz. Başka bir şeyler anlatabilirim. Neyse, hadi görüşürüz. Bye. Bir dakika. Bye bye.